Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir seri oynuyoruz. Ee, serimizin ismi Tube Tycoon. Ee, bazıları çekiyordu. Ben de çekeyim dedim. Ee, şimdi New Game deyip başlıyoruz. Bunu konuşuyor işte bu. YouTube hakkında. Falan filan. Sign up diyoruz. Buradan adımızı ne yapacağız yine? Oyun cini yapacağız. <clears throat> Bu arada sesim kısık gele geliyor olabilir. Özür dilerim o yüzden. Oyun cini yaptık. Erkek. Hangi fotoğrafı seçeceksin? Hangisini seçelim? Biz Minecraft'ı seçelim abi. Minecraft. Favori color tabii ki mavi. Hadi başlayalım. Of. yüz dolarımız var. İyi, iyi. Nice, good everybody. Ki neler varmış? Burada oyunlar varmış. Oyun alabiliyormuşuz. Visit ve B V Show gibi bir şey varmış. Bu da bizim ofisimiz. Şimdi hemen şuradan Career deyip hangisinden başlayalım? Basit Games mi? Tan basit Vlog. Games'te aldım. Vlogs'u alamıyoruz başka. Record game diyelim. Stop neresi series. Hmm, abi tübe Steam yapmışlar. Steam. Steam. Ha bir de oyunun arkadaşlar bug'ı var. Onu da gösterebilirim. Yani finalde gösteririm belki. Şunu alalım şöyle, ücretsiz record diyelim. Sepra oynuyoruz şu an. Çekiyoruz. Editliyoruz. Şurada yazıyor zaten. Bana göre sağ tarafında. Şöyle aynen sağ tarafta yazıyor. Publishing izleniyor. İyi. otuz dört şey oldu. İyi, on abonemiz oldu şimdiden. Hı hı hı. Bir şey diyor, anlamadım. Ve Steam'den şimdi bugün göstermeyecektim onu, değil mi? Tamam, şimdi record game diyelim. Bir kere daha gönderelim. Şöyle şeyimiz bitene kadar abi, enerji barımız bitene kadar göndereceğim. Maksimum yuvarlak enerji diyor. Şunları bitireceğiz. Bunları editlemeyi, çekmeyi, Bakın iyi başladı şimdi. Hatta bu iyi iyi. Bayağı iyi gidiyorlar şu an. Şu yüze geldi. Abi yüze geldi. Yok, yüze gelmemiş, tamam. Ben de heyecanlandım. İlk bölümden yüze gelecekti. doksan altı yine de iyi, bayağı iyi. Üçüncü bölüm bayağı çekildi, iyi. Şimdi uyuyalım şöyle. End of day bir. Tamam, kalktıkça bir dakika. Yattıkça paramız mı azalıyor abi? Aynen, paramız azalıyor. Hmm. Slot locked diyor. Tamam. Çek şunları yeniden. Yeri diyelim. Bir şey alamıyoruz daha abi. Şöyle Minecraft single player var. Şöyle iki üç falan Minecraft Adventure falan böyle. Multiplayer oyunlar, multiplayer author falan. Coop games, online games, games for bilmem ne, ne bilmem ne. Tuhaf tuhaf şeyler işte. Uğulak enerji mi diyecek? Yok. üç film koyabilirsin diyor. Hadi. Sonra geri gidelim. Record game diyelim. Gönderelim. Ama bunu izleyemiyoruz. Keşke izleme de olsaydı. O da bitti. Çekelim. Çekelim. Yuvarlak enerji mi tam? Hadi. Alphans first. Hadi. seksen dokuz paramız var. Bir tane yorumumuz var. Neymiş? Dolar film. Aynen. Güzelmiş. Anlamadım ama boya pin şey boya falan dedi galiba. P C dedi. P C istiyorlarmış. Kiwi. Tamam, onu biliyoruz kardeş. Tamam, polsam tamam biliyoruz. Bunu da biliyoruz. Tamam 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 hadi. Yatalım. End of life. elli iki abonemiz var şu an. İlk bölümdeki şeyim şunu böyle bir yüz yapabilmek. yüz yapmak istiyorum abonemi. İlk bölümden yüz olacak abonemiz. İnşallah. Hop şöyle gönder. Sonra durduralım bu seriyi. Ha, dur. Bu seriyi durduracağız. Neden? Çünkü ee, hep bundan çekiyoruz. Artık başka şeyler istiyorlar. O yüzden.
Bu neymiş? Tamam. Sonra me please dedi. Sen. Arkadaşlar bir de bunu okuyamıyorum. İngilizcem daha yok. Yani yok dediğim var da ooo. yüz olmuş, benim haberim yok arkadaşlar. İlk günden yüz on beş izlenme. Güzel. Ee, arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, şimdi bu seriyi durduracağız. Aynen. Son final bölümünü çektik. Dedik ki artık ben bunu çekmeyeceğim. Siz başka şey istiyorsunuz dedik. Şu an final bölümünü yapıyoruz. Şimdi başka seriye geçeceğim. Paramız var seksen üç T L. Published. İyi, yetmiş beş abonemiz oldu. Start new series diyeceğiz. Bakalım ne alabiliriz. Yediğim parayı Floppy Bird alabiliriz. Ice Tower alabiliriz. Banana Ninja alabiliriz. Mario. Mario. Ha, Mario'ymuş. Abi ne şey bunlar. Yemin ediyorum. Ya da hileyi bu zaman mı göstersem? Ha, arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Kendimizi çekebiliyoruz. Tube Tycoon. Bizim çektiğimiz şey aynısını biz yine çekebiliyoruz. Arkadaşlar ee, bunun final bölümünde şunu göstereceğim. O hileyi. Şunu filan nasıl çekeceğimizi, böyle kilitliyken nasıl çekeceğimizi filan onları göstereceğim. Ama borca giriyorsunuz yani. Onu da söylemeyeyim demeyeyim. Borca da giriyorsunuz yani. Şunları göstereceğim. İlk bölümden göstermeyeceğim onları. Şimdi şunları alabiliriz. Floppy alalım. Floppy'yi. Yulak enerji mi? Üf. Para kaybedeceğiz yine. Bitti. End of day. Şöyle floppy'yi alalım. Abi ya paramız düştü ya. Üf. Hiç sevmiyorum paramızın düşmesini. Bu güzel izlenecek ama. Şimdiden öyle bir his var. Aynen öyle. Bu yüzü geçer, ben size söyleyeyim. Rahatça geçer. Hatta iki yüz bile olabilir neredeyse. iki yüz olacak. iki yüz oldu. iki yüz beş izlenme. Bayağı iyi. seksen bir izlenmemiz var. yüz olacağız. Hadi koy. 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 Koyamıyoruz. Yulak enerji. Şunlar bir arkadaşlar çok hızlı izleniyoruz. Şu an çok hızlı izleniyoruz. Şu en üstteki bayağı iyi izlenir yani.
Aynen aynen aynen. Neymiş? Bilmem ney bilmem ney bir şey gelmiş. Aha, starting falan filan falan filan dedi. Tamam, bahane. Oh yeah. yüz abonemiz olmuş. O zaman ne yapalım? Bu bölümün de burada sonuna gidelim mi? Bu inceleme bölümü olmayacak. Normal yine bölümü birinci bölüm olacak. O zaman beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, yorum atmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bye bye.